Videonun sonunda hangi kamerayı almanız gerektiğine karar vermiş olacaksınız. İzlemeye devam edin. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Yeni bir kamera almadan önce şu sorulara cevap bulmamız gerekir. bir. Makineyi profesyonel, yani para kazanmak amacıyla mı kullanacaksınız yoksa genel kullanım için uygun bir kamera mı arıyorsunuz? iki. Ağırlıklı olarak video mu çekeceksiniz yoksa fotoğraf mı? üç. Ne tür çekimlerde kullanacaksınız? İçerik üretme, astrofotoğraf, manzara, etkinlik, yaban hayat, sokak, yemek, ürün, seyahat, portre, makro, spor, aksiyon ve dört. Bütçeniz ne kadar? Bu sorulara cevap bulabilirseniz hangi kameranın ve lensin size uygun olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Dijital kameralar temelde sensör boyutlarına göre sınıflandırılır ve sensör kameranın kalbidir. Işıkla renk bilgisini lens yoluyla alır, görüntüye dönüştürür. En sık kullanılanlar crop, diğer adıyla kırpılmış ve tam kare, yani full frame sensörlerdir. Bilmeyenler için aralarındaki farka kısaca değinelim. Çünkü bu farkları bilmeniz kararınızı etkileyecektir. Sensör ne kadar büyük olursa ışık ve renk bilgisi o kadar detaylı yakalanabilir. Çünkü piksel yüzeyleri daha geniştir. Bu görüntü kalitesini yükseltir tabi. Tam kare sensör otuz beş milimetre boyutuna eşdeğerdir. Crop sensör ise otuz beş milimetre boyundan daha küçüktür ve kenar köşelerden kırpılmış bir görüntü sunar. Tam kare sensörlü bir kameraya taktığınız lens açısını crop sensörlü bir kameradan alamazsınız. Bunun için bir crop çarpan hesabı yapmanız ve tam kare sensör açısına denk gelecek daha geniş açılı bir lens kullanmanız gerekir. Bu çarpan Canon kameralarda bir nokta altı, diğer markalarda genelde bir nokta beş veya ikidir. Örneğin elli milimetrelik bir lensi Canon marka crop sensörlü bir kameraya taktığınızda açınız elli değil seksen milimetre şeklinde daralır. elli milimetrelik açıyı crop sensörlü bir kameradan alabilmek için otuz iki ya da otuz beş milimetre odak uzaklığını sunan bir lense ihtiyacınız olur. Kameranın crop sensörlü olup olmadığını nasıl anlarız? Özelliklerinde A P S C yazıyor olması kameranın crop bir sensöre sahip olduğunu gösterir. Peki hangisi daha iyi? Bu göreceli bir soru. Çekeceğiniz fotoğraf veya video türüne bağlı. D S L R makinelerde özellikle görüntü kalitesinde ve I S O performansında bayağı fark oluyor. Düşük ışıkta crop kameraları pek önermiyoruz. Ama aynasız modellerde durum farklı. Sensörler yenilendi, daha yetenekli hale geldi. Crop makinede iki bin I S O bile çok az kumlanma yapıyor artık. Belki dinamik aralıkta ve sığ alan derinliğinde oluşan bokeh efektinde full frame daha iyi sonuç verebilir. Ama onun dışında teknik olarak çok büyük bir fark görmeyeceksiniz aynasız makinelerde. Crop sensörlü makineler full frame'lerden daha ucuz bilgisi de geçerli değil artık. Aynasız modellerde teknik özelliklerine göre crop sensörlü bir kamera full frame bir kameradan daha pahalı olabiliyor. Sonuç olarak manzara, koyu filtrenin kullanıldığı uzun pozlamalı sahneler, astrofotoğraf, Emlak, mimari, reklam, moda, klip, stüdyoda büyük ürünler ve düşük ışık koşullarında yapılan çekimlerde full frame sensörlü kameraları tercih etmenizde yarar var. Crop sensörlü kameralar profesyoneller tarafından tercih edilmez kanısı da yanlış. Çoğu yedek olarak genel kullanımlar için crop sensörlü bir kamera kullanır. Sokak, seyahat, ürün, içerik üretme, portre, makro, yaban hayatı, belgesel gibi birçok alanda crop sensörünün yakınlaştırma yeteneğinden faydalanabilirsiniz. Görüntü kalitesini aynasız makinelerde çok iyileştirdiler dediğimiz gibi. Full frame ile neredeyse hiç kalite farkı yok. Sensör ve işlemcisi aynı. Aslında görüntü kalitesinden sorumlu olan asıl ekipman lenstir. Kamera tercihinden daha önemlidir hatta. Lens konusuna ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Canon E O S R yedi ile başlayalım. iki bin yirmi iki yılında piyasaya sürülen bu kamera yeni teknolojiyle üretilmiş. Yaban hayat, spor, aksiyon, belgesel, portre gibi seri çekimler için ideal bir donanıma sahip. Hem fotoğraf hem de video çekimleri için. Üstelik pili de büyük. Yani daha uzun sürelerde çekimler yapabilirsiniz. Kamera otuz iki nokta beş megapikselli crop bir sensöre ve Digic X işlemciye sahip. Crop sensör hem görüntüyü doğal olarak yakınlaştırıyor hem de siz otuz iki nokta beş megapikselli olduğu için düzenlemede daha da croplayabiliyorsunuz. Sensörün önünde koruma perdesi ve gövdede sızdırmazlık özelliği de olduğu için dış çekimlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İki kart yuvalı olması büyük avantaj ve en önemlisi gövde içinde I B I S yani görüntü sabitleyici var. Bu kamerayı daha detaylı incelemiş ve paylaşmıştık. Linkini açıklama bölümüne koyduk. Soru: R yedi ile R modeli hemen hemen aynı fiyata satılıyor. R yedi crop sensörlü, R ise full frame. Full frame daha iyi değil mi? Kamerayı az önce saydığımız türler için kullanacaksanız cevabı hayır olur. Çünkü R yedi yeni sensörü ile konuya göre takip yeteneğine sahip. Yeni otomatik netleme sistemi seri çekimlerde daha iyi performans gösterir. İnsan, hayvan ve taşıt şeklinde seçim yapabiliyorsunuz. Üstelik dahili görüntü sabitleyici I B I S bu tür çekimlerde çok çok önemli bir detay. Soru: R yedi ile benzer özellikler taşıyan daha uygun fiyatlı bir kamera yok mu? Var. R yedi ile aynı zamanlarda piyasaya sürülen R onu da düşünebilirsiniz. Ancak R onun pili daha küçük. Sadece fotoğraf çekecekseniz sorun olmaz. Bir yedek pil yeterli gelir. Video çekecekseniz üç yedek pil daha bulundurmanızda fayda var. Seri çekimleri de çok yapacaksanız kart çabuk dolabilir. Tek kart yuvası var. Yedek bir hafıza kartı da olmalı dolayısıyla. R on demişken onunla devam edelim. Ürün fotoğrafçılığı, içerik üretme, makro çekim, sokak fotoğrafçılığı, hobi fotoğrafçılığı, seyahat fotoğrafçılığı, portre, e-ticaret gibi alanlarda fotoğraf ya da kısa video çekenler için idealdir.
Ancak görüntü sabitleme özelliğine vurgu yapmak gerekir. Alacağınız lenste mutlaka I S düğmesi olsun. Çünkü bu makinede sadece video çekimleri için dijital bir görüntü sabitleme özelliği var. Tripodla çekenler için sorun yok. Bir de çok nemli ve tozlu ortamlarda lens değiştirirken dikkatli olmanız gerekir. Sensör önünde koruma perdesi mevcut değil. Makro çekimlerde değerlendireceğiniz dahili bir flash var. Bunun dışında yeni sensörü, otomatik netleme sistemi, seri çekim hızı ve I S O performansı R yedi ile aynı sayılır. R on'un detaylı video linkini açıklama bölümüne koyduk. R on'la kıyaslanan ve bu yıl piyasaya sürülen R elli ile devam edelim. R ellinin fiyatı R on'dan biraz daha yüksek şimdilik ve az önce saydığımız çekim türlerini kapsıyor. Peki R on'dan farkı ne? Özellikle manuel ayarlarla uğraşmak istemeyenler açısından bakıldığında otomatik özelliklerin R ellide daha zengin olduğunu söyleyebiliriz. Webcam, yemek, fitness, makyaj, ürün tanıtımı, yaşam tarzı, blog, vlog gibi alanlarda içerik üretenlere yönelik tasarlanmış. Webcam olarak kullandığınızda uygun U S B Type-C kablosuyla görüntüyü direkt canlı yayın platformuna aktarabiliyorsunuz mesela. Capture Card ya da E O S Webcam Utility gibi programlara ihtiyacınız kalmıyor. Bunun dışında kalan teknik özellikler R on ile aynı hemen hemen. R elli sadece içerik üretenler için değil, genel kullanıcılar için de uygun bu arada. Seyahat, sokak, portre, makro gibi alanlarda da kullanabilirsiniz. Ya da telefonun kamerası yetersiz geliyorsa bu kamerayla bir başlangıç yapabilirsiniz. Otomatik ayarları sayesinde hemen alışırsınız zaten. Detaylı video linki açıklama bölümünde. Soru: R onda R ellide bütçemi aşıyor. Başka alternatif yok mu? Var tabi. Kit lens ile birlikte satılan M elli Mark iki veya M altı Mark ikiyi düşünebilirsiniz. Yine de şartlarınızı az daha zorlayıp tercihinizi yeni bir teknoloji ve gelişmiş özelliklere sahip R on veya R elliden yana kullanın bence. M elli ve M altı Mark ikiyi yakından tanımak isterseniz videosunu açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Gelelim full frame sensörlü modellere. R altı Mark iki ile devam edelim. Favori modellerimizden biridir. Fiyatı da az önce saydıklarımıza kıyasla daha yüksek tabi. Özelliklerine bakıldığında bu fiyat farkı normal. Zaten çok iyi olan otomatik netleme sistemi bu modelde daha da iyileştirilmiş. Makinede yok yok. İki kart yuvası ve büyük pil ile uzun süreler hem fotoğraf hem de video çekimleri yapabilirsiniz. Tam bir hibrit. Düşük ışıkta netleme performansı inanılmaz iyi. Bütçem yeterli diyorsanız ve çok amaçlı bir kamera arıyorsanız kesinlikle R altı Mark iki deriz. D S L R dünyasında altı D Mark ikinin muadili dense de bizim deneyimlerimize göre çok daha ötesinde olan bir kamera. Kısacası bu modeli her çekim türü için öneriyoruz. Astro fotoğrafçılık dahil.
Detaylı video linki açıklama bölümünde. Soru: R altı Mark ikiye bütçem yetmiyor. Benzer özellikler taşıyan daha uygun fiyatlı bir full frame kamera yok mu? Bu yıl çıkan R sekiz modelini önerebiliriz. Ancak R sekizin pili küçük. Yedek pil gerekir. R sekiz R altı Mark ikiye göre daha giriş seviyesi sayılacak bir model. R altı Mark ikide bulunan I B I S özelliği yok mesela. Sadece video çekimleri için dijital I S özelliği mevcut. Fotoğraf çekimleri için I S özellikli bir lense ihtiyacınız olur. Onun dışında R altı Mark ikinin birçok teknik özelliklerini taşıyor. R sekizin diğer özellikleriyle devam edelim. Genel kullanıcılar, profesyonel kameraları olan ve genel kullanım için daha küçük ve yedek bir kamera arayanlar, seyahat severler, sokak fotoğrafçıları, ürün çekimleri yapanlar, emlak fotoğrafçıları, Zoom, Skype, Teams gibi platformlarda görüntü ve ses kalitesini arttırmak isteyen uzmanlar. Kullanım alanı hayli geniş. Detaylı video linki açıklama bölümünde. Soru: R sekizin muadili olabilecek daha uygun fiyatlı giriş seviyesi ve full frame sensörlü başka model yok mu? O da var arkadaşlar. Canon'un iki bin on sekiz yılında piyasaya sürdüğü R modeli ya da iki bin on dokuz yılında çıkan R P modeli. R sekiz zaten R P'nin bir üst, R altı Mark ikinin ise bir alt modeli. R sekiz bütçenizi aşıyorsa ve crop yerine mutlaka full frame olmalı diyorsanız R veya R P modellerini de düşünebilirsiniz. Sensörleri Digic X değil ama bir önceki Digic sekiz ile de çok kaliteli görüntüler alabilirsiniz. R'ın pili büyük, R P'nin ise küçük. Manzaracılar, emlakçılar, mimari çekim yapanlar, astrofotoğrafçılar için bayağı uygun mesela. R modelini işlediğimiz video linkini de açıklamaya koyduk arkadaşlar. Gelelim profesyonellerin tercih ettiği R beş modeline. Biz R altı Mark iki gibi R beşin de Mark ikisini beklerken iki bin yirmi yılında piyasaya sürülen full frame sensörlü R beş modeline yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Önce bu güncellemeden bahsedelim. Canon bu yeni yazılımla süper yüksek çözünürlüklü fotoğraflar üreten I B I S yüksek çözünürlüklü çekim özelliğini sunuyor. I B I S mekanizmasını kullanarak dokuz karelik bir fotoğraf seti kaydediyor ve yaklaşık dört yüz megapiksellik çözünürlüğe sahip tek bir görüntü oluşturmak için bu kareleri birleştiriyor. Kısacası kırk beş ile zaten çok yüksek megapiksel değerine sahip olan R beşin megapiksel değeri dokuz katına çıkmış oluyor. Süper boyutlu bir fotoğraf elde etmiş oluyorsunuz. Yüksek megapiksel özelliği çok büyük baskılar alan sektörler için aranan bir özellik. Bu kadar büyük bir fotoğrafı dışa aktarmak için Canon'un E O S Utility Digital Photo Professional'ın son sürümünü de bilgisayara indirmek gerekiyor tabi. Diğer öneri ise bu çekimde tripod kullanılması. R beş cropsuz sekiz K video çekim yeteneğine sahip biliyorsunuz. Diğer özelliklerini öğrenmek isteyenler için açıklama bölümüne uzun videosunun linkini koyduk. R beş fotoğraf ve video çekimlerinden para kazanan profesyonellerin kamerasıdır aslında. Ama bütçesi olan fotoğraf severler de düşünebilir elbette. Soru: sekiz K video ve yüksek megapiksel benim için çok da önemli değil. R beş yerine ne önerirsiniz?
R altı Mark iki arkadaşlar. Ve göz bebeğimiz R üçümüz. Şimdilik amiral gemisi unvanını elinde tutmaya devam ediyor. Profesyonelin de ötesinde bir kamera. iki bin yirmi bir yılında piyasaya sürülen R üçün özel bir sensörü var. Arkadan aydınlatmalı, istiflenmiş bir sensör. Pili de farklı. Gövdesi hem yatay hem de dikey tutuşa uygun olarak tasarlanmış. Dahili bir gribe sahip. Spor, vahşi yaşam, aksiyon, haber, kısacası seri çekimlerin ve beklenmedik anların çok olduğu sahneler için R üç tercih ediliyor. Netlemesi diğerleriyle kıyaslanmayacak derecede hızlı. R üç için detaylı bir video paylaşmıştık. Linki açıklama bölümünde. Hocam sadece aynasız makineleri ele aldın. D S L R makineleri ne olacak? D S L R makinelerle de yolunuza devam edebilirsiniz tabii ki. Biz de hala kullanıyoruz. Video veya hızlı seri çekim performansı gerektiren çekimler alanınıza girmiyorsa, durağan konular çekiyorsanız D S L R makineler de size yeterli gelecektir ama hala kit lens kullanıyorsanız daha kaliteli merceklere sahip olan bir lens tercih yapın. Çünkü fotoğrafın görüntü kalitesinde farkı yansıtan asıl önemli husus lenstir arkadaşlar. Lens konusunu biraz detaylandıralım. Kameramızı seçtiğimizi varsayalım. Bununla bitiyor mu? Hayır. Sırada doğru lens seçimi var. Lens, fotoğraflanacak konudan yansıyan ışığın sensöre ulaşmasını sağlayan mercek veya mercekler topluluğudur. Asıl önemli olan ekipman iyi camlara sahip lenslerdir. Makineler artık yazılımlarla donatılıyor ve sürekli güncelleniyor biliyorsunuz. Ama lens seçimi yanlışsa en iyi yazılım bile işe yaramaz. Yeni makineler, özellikle de crop sensörlü olanlar kit lenslerle satılır. Benim önerim kit lens almak yerine ihtiyacınıza uygun olan daha iyi merceklere sahip bir lens yatırımı yapmak yönündedir. Makine seçmek en kolayı. Son teknolojiyle üretilen her makine iyi artık çünkü biliyorsunuz. O yüzden doğru lensi seçmek konusuna daha hassas yaklaşın derim. Peki en doğru lensi nasıl seçmeliyiz? Crop sensörlü bir kamerayla manzara, seyahat, sokak, canlı yayın, astrofotoğraf, mimari veya emlak çekimleri yapacaksanız en az on dört veya on beş milimetreler olmalı. Hatta on on bir milimetre en ideali olur. Adaptörlerle D S L R makinelerde kullanılan E F yuvalı lensleri de düşünebilirsiniz bu noktada. Full frame sensörlü kameralarda on dört, on beş veya on altı milimetreler uygun olur. Bu lensler vloglar için de tercih edilmeli çünkü kamera yüzümüze yakın duruyor olacak. Sabit mi, zoom mu? Sabit lensler daha keskin görüntü verir ama zoom lensleri daha fazla çekim türünde kullanabilirsiniz. Crop sensörlü kamerayla yaban hayat, makro, portre, ürün gibi daha yakın çekimler için kullanılan yirmi dört, elli, yetmiş, yüz milimetre odak aralığını sunan lensler sizi mutlu eder. Zoom özellikli lensleri tercih ederseniz daha çok alanda kullanabilirsiniz. Full frame'lerde yine elli, yetmiş, seksen beş, yüz, iki yüz milimetrelik açılar güzel sonuçlar verecektir. Son olarak hafıza kartlarına ve pillere de vurgu yapalım. Hafıza kartı alırken makinenin kullanım kılavuzunda önerilen özelliklerde bir kart temin edin mutlaka ve lütfen kartı makinenize taktığınızda formatlamayı unutmayın.
Pil konusu da hassas bir konu. Ucuz diye makinenize zarar verecek orijinal olmayan pillerden uzak durun. Astarı yüzünden pahalıya mal olur. Üzerinde durduğunuz modelin özelliklerini daha detaylı incelemek isterseniz Canon'un resmi web sitesinden kameraların kullanım kılavuzlarına da göz atabilirsiniz. Sonraki içeriğimizde Canon'un kullanıcılar için sunduğu ücretsiz hizmetlerden bahsedeceğiz. Bu uygulamalar ne gibi kolaylıklar sağlıyor onu göreceğiz. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.